Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün de bir, bir video çekiyoruz. Bugün de video çekiyoruz.
Altın koş çekiyoruz.
Altına koş değil, altına koştum. <laughs> Arkadaşlar bugün yanımızda misafirimiz var. Misafir değil artık. Osman Efe'nin yerinde bu oynayacak. Ee, Discord açacağım. Yani şu anda yanımda. Zonguldak'ta olduğum için arkadaşlar. Sen e, arkadaşlar Discord açacağım. Sık sık videomuzda olacak artık. Kardeşim sen sık sık videomuzda olacaksın artık.
Evet.
Discord açacağım sana. Ee, adını tanıtır mısın?
Bu arada adım Yusuf.
YouTube hesabım var. Onun adını söyler misin?
Ee, YouTube hesabım Furkan Kuyucu. Çünkü kardeşimin adını koydum.
Evet, bir arkadaşlar. Değiştireceğiz zaten, merak etmeyin adını.
Aynen.
Ona, ona da abone olmayı unutmayın. Ona da böyle hızlıca hemen on bir abone ulaştır. Ulaş, ula, ula, diyemedim.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın hangi oyunu istiyorsunuz. Biz hangi oyunu oyn hangi oyunu istiyorsanız biz oynarız yani.
Kaç defa yazdım. Yani isterseniz oyun Pocket'ten isteyin. Yani her türlü arkadaşlar P U B G isteyin. Yani her türlü çekeriz. Bugün yani bugün de gelecek. Yusuf'a ya yarın gelecek ya bu akşam kesin gelebilir yani. Yusuf'un videosunda kanal da video o yüzden size söyleyelim.
Yani.
Ee, Yusuf her videomuzda ben konuşuyorum. Biraz sen konuş. Konuş ya. Ha bak. Kanka biz videomuzu, sen bizim videomuzu izliyor musun?
İzliyorum.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ben din, dinle demiştim. Beni Zonguldak'a zorla yatıyorlar. Zonguldak'a gitmek istemiyorum ama gittiğim için de mutluyum. Niye? Sence kanka?
Sen de yanında ben olduğum için olabilir mi?
Bilemem kardeşim.
Ben biliyorum ama söylemek istemiyorum.
<laughs> Video arkasında söylersin. Tamam.
Tamam.
Kamera arkası yani, video arkası değil o.
Bu arada altın yarışı yapıyoruz.
Evet.
Şu anda e, Efe'nin altınına bakın, bayağı bir altın yapmış. Ben bu kadar yapabileceğim mi?
Arkadaşlar ben arkadaşlarımın arasında en çok rekor bende. Biz kamera arkasında oynamıştık. Hatta Osman Efe falan da vardı o zaman. Biz kamera arkasında oynadık. Arkadaşlar inanmazsınız. Var ya ben kaç yaptım biliyor musun artık kardeşim? on bin beş yüz elli üç lira.
Ah.
Vallahi bak.
Bakalım kim yenecek?
Evet. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bazı yerlerde video kapatabiliriz arkadaşlar. Size bunu söyle söyleyelim. Çünkü ufak bir kardeşimiz var. Yusuf'un kardeşi.
Evet.
Kaç yaşında?
üç. dörde girecek.
Dört tane kısacası.
Kanka.
Bu ne zaman yanar ki ya?
Ben de burada yanmayacağım bir kesin bir şey artık. <laughs> Yetişemem ki.
Bu arada ee, on on beş dakikada sonra şey kışkırtma videosu çekeceğiz.
Evet, kışkırtma gelecek mi yarın? Yarın veya yarından sonra kışkırtma gelecek. Kanka.
Ya ben Efe'ye yapacağım ya da Efe bana yapacak.
Üç hafta tatile girdi. Üç hafta şey bir uzatıldı şey. Uzatıldı kanka.
He.
Ay, yani bu ne demek?
Ne size gelmem.
Ben de burada durmam gerek. İşte böyle arkadaşlar, bu arada okul hiç sevmiyorum. Hiç hiç hiç.
Ben de.
Hele Zeynep Hoca'dan çok küçük yapıyorum. Müzik hocası.
Ben ay ben e, matematik hocasını çok sinir kapıyorum. Bu arada yorumlara yazın hangi dersi sevdiğinizi. Ben söyleyeyim. Ben e, bedeni seviyorum.
Oğlum beden. Ha, en sevdiğim üç ders söyle sana.
E, e, resim, beden, Türkçe.
Söyle mi? Beden, bilişim,
Ha bir de bilişim işte.
bilişim matematik işlemleri.
Türkçe hariç şey.
Bak kardeşim. Ben sana söyleyeyim mi? Bilişim, beden ve e, matematik işlemleri. Çok güzel. Çok sarıyor Esma Hoca matematik ya.
Arkadaşlar bu yanmak istemez.
İşlemleri. Hop hop.
Bence bu yanmaz.
Hop. Yani dedim. Ama kask var be. Kask var diye, diye, diye erkekler yaptık olmaz.
Arkadaşlar ben bunu geçemeyeceğim çok net.
Baksana kaç yapmışım.
Bu arada bir kural koyalım.
Tamam.
Hani önümüze trollar falan e, tüneller çıkıyor ya.
Ha.
Oraya girmeyenin yüz puanını keseceğiz.
Yok, gururumuz.
elli puan.
Bir, bir el oynayamayacak.
Tam B ile oynayamayacak. Tünellere hani böyle böyle bir yerlere giriyoruz yani. Tünel gibi şeyler geliyor önümüze.
Her türlü girecek. Bitti.
Hani aynen her tünele girecek. Giremeyen e, bir el oynayamayacak yani.
Ha. Kaçırırsa bile bitti yani. Mecbur girmek zorunda. Kısacası.
Yani.
<gasps> Anladım lan. Bu arada az gidiyormuş ha.
<laughs>
Ama yanarsın işte. Kar kardeşim şu parmağım hasta.
Bu yanmak bilmez ya. Vallahi gidiyor üç bin lira, üç bin, üç K'ya doğru gidiyor.
Ben sana ne dedim kardeşim? on bin beş yüz elli üç lira yaptım dedim.
üç K'ya doğru gidiyor bakak.
on bin beş yüz elli üç yaptım büyük ihtimalle.
Başı dönüyor ama yanmıyor.
Başı dönecek la, o kadar da yani çok hızlı koşuyor adam. Sana bir şey diyeyim mi? Onun değil de benim başım dönmeye başladı.
Tamam ara vermem.
Yok. Yanası yaradı. Yanacağım şimdi bir de. Şunu iki yüz yapayım da. Oy. Ben burada rekor kurmuş çıkışım. Seylullah.
Görüşeceğiz bakalım Efe.
Kardeşim sen hayırdır la? Sen artistlik mi yapıyorsun bak? Hem biz oyunu hakkında niye konuşmuyoruz?
Bu arada doğru. Sizi biraz sıkmak istemiyoruz yani.
Yani.
Hep oyun.
<laughs>
Kardeşim nasılsın, ben ne yapmadım ya? Kaç altın yapmışım?
Bakalım kaç yapmış Efe? O üç bin elli dört. Efe aklına tut. üç bin yetmiş aynen.
üç bin beş yüz yetmiş altı.
Şimdi ben oynuyorum arkadaşlar.
Ay, sıktı sıra. Bugün de Yusuf'a gelecek zaten video, merak etmeyin kanalına.
Lan lan.
Bir dakika görüntüyü açmadım ya. Tamam, oyun duraklası durak durakladı. Oyun duraklası. Yani telefon kasma.
Telefon kas bu arada, ben hiçbir şey yapmadım.
Tamam, çaktırma. Arkadaşlar çaktırmayın. Yani. Arkadaşlar ben yani
Bir öleyim ben ya, bence öleceğim. Hadi Efe görüşürüz kanka.
tamam kardeşim. Sen de ben gelmiyorum.
Tam gelmesin.
Sen videoyu kendi başına edit. Bu arada on bir abonemiz var. Bugün on iki abone alabiliriz. Kardeşim sen yandın galiba. <laughs> Sen benim videomu izledin mi kanka? Dünkü izlemişsin işte.
Hmm.
Sen, sen ne oldu, benim yandı mı?
Hayır.
Beni zorla yatıyor abi. Hem gitmek istemiyorum hem de gittiğim için mutluyum. Bunu yengem falan izledi mi?
Ha?
Yengem gibi falan izledi mi? Sen tek kendin kanalından mı izledin yoksa televizyondan mı?
Kendi kanalımdan izledim ben, telefondan, kendi telefonumdan izledim.
Ha, bak, tek sen mi yoksa?
Kendim izledim.
Ha, ye. <laughs> Zonguldak gitmek istemiyorum. Beni zorla yatırır. Hem gitmek istemiyorum hem de gittiğim için mutluyum. Niye?
Ben biliyorum ama kamera arkasında söyleyemeyeceğim.
Kardeşim video.
Hayır kardeşim. Hayır bak kardeşim, ben hiçbir şey anlamam. Kaç yaptı? iki yüz, iki yüz altmış on.
Video bitti kardeşim.
Video mu bitti?
Ay.
Şunu al. Elmas al ben. Oğlum beş elmas olmaz yani ya.
Oha.
Ya o kadar da şey.
Heh. O kadar dedi, şuna basın para.
Aa şunu al.
Hiç para mı? Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye diye şunları yapacağız. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.